İrem benim bir tanem, gözümün nuru, her şeyim. Bazen arkasında dururum. Hala da duracağım tabii ki. Ama bazen hani korumak adına gerekirse kırarsınız ya. Dünkü tepkim korumak adınaydı. Yoksa o benim her şeyim, dünyam, canım, ciğerim. Ben de çok kırıldım. Çünkü dinlemedi beni, anlamadı. Anlayıp dinlemeden özelden tabii sizin hani oradaki durumda değil de daha sonradan kendi birbirimize özelden kırıcı şeyler söyledik. Ben bir anne olarak kırılsam da, kırsam da gerekirse İrem'i korumak adına dünyayı yakarım. Ama ona zarar gelecek her şeyin önünde dururum.
Ay canım.
Anne işte bak.
Çünkü ben anneyim.
Doğru.
10 tane Ahmet bulur, 10 tane İbrahim bulur, 10 tane Mehmet bulur. Bir tane anne bulamaz hiç kimse.
Doğru.
Önce bunu bir bilsinler. O benim her şeyim. Evet, sert yaptım.
Ağlarsan ağlar ardından, göklerden ağıt yağar yağmurda. Ağlarsan anam ağlar ardından, göklerden ağıt yağar yağmurda. Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak koynunda. Gül çiçek kokar yanaklarım, ninniyle ümit veren dudaklarım. Hiçbir şeyde yok ana sıcaklığı. Anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalan. Anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalan. Anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalan.
İremcim ağlama. Canım bir tanem, gözümdeki yaşa kıyamam. Seni çok seviyorum. Kırdıysam üzgünüm ama gel bak seni çok özledim. Yüz yüze konuşalım. Bazı şeyleri aramızda halledelim. Daha sonra yine gelişmelere de bir bakalım. Yine ben senin annen olarak zaten arkandayım bir tanem. O yüzden kızma bana ne olur. Vallahi de billahi de seni kırmak değildi niyetim.
Ama sinirle söylüyorsun.
Sadece seni korumak istedim.
Ben korumak isteyebilirsin ama öyle konuşamazsın.
Tabii ki yani tabii ki gerektiğinde daha dikkat ederim konuşmalarıma. Seni kırmak istemiyorum. Ama öyle bir hal aldı ki günlerdir şu ortamlar, çok gerildim. Ve senin orada üzülmen beni burada ziyadesiyle üzdü. Yoksa ben seni orada isteyerek bilerek kalkayım hadi plan yapayım da kızımı orada kırayım. Böyle bir şeyi hangi anne ister? Ama kaç gündür olan bitenler, senin üzülmelerin, hiç ortada yokken İbrahim Bey'in çıkıp gelmesi, neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Ondan öncesi yine Hasan Bey'le alakalı muallakta kalan şeyler. Ben de bir anneyim ama. Doldum artık. Biraz da beni anla, hani biraz da benim baktığım açıdan bak. Üstelik senin de gerçekten konuşmam gereken ve sana benim baktığım açıdan da görmeni gerektiren şeylerin olduğunu söylüyorum. Ve buna rağmen sen hani fevri davranıp bana tepki veriyorsan yine de canın sağ olsun senin.
Ben sana bir tepki vermiyorum anne. Ben seni ne kadar çok seviyorum biliyorsun. Saçının tek teline zarar gelse yine ben yani üzüleceğim, ağlayacağım.
Biliyorum. Peki böyle söylüyorsun. Ben de sana aynı şeyi düşünüyorum ama güzelim.
Tamam bak sinirle ben de ama bak sen sinirle öyle söyledin, ben de sana sinirle söyledim.
Söyledin evet.
Tamam sonradan pişman olabiliyor insan. Ben özür diliyorum senden.
Aferin.
Seni kırdıysam.
Kurban olurum bir tanem. Ben de senden özür diliyorum.
Bravo.
Kurban olurum ben senin derene. Senin yollarına canım feda.
Ağlama. Ben senin hakkını hiçbir zaman ödeyemem. Bu yaşıma kadar sen baktın büyüttün. Erkek gibi ayaklarının üstünde durdun. Özür diliyorum tekrardan.
Canımsın ben seni. Yani kırıldım ama olsun. Sen benim her şeyimsin. Ayrıca İbrahim Bey'e de ben olumsuz bakıyorum. Ne olur beni bu sefer bir dinle bir tanem. Zaten kimseye orada hiçbir kimseye zaten bu zamana kadar olumlu bakmadın. Bundan sonra da biraz daha sabırlı ve daha böyle detaylı inceleyip sık dokursan bu senin hayrına olur.
Evet ama ben anlamadığım şey Yani kimler geldi gitti ama sen bir tek İbrahim'i olumsuz diyorsun.
Yani ben aslında birçoğuna olumlu demedim. Kimler gelip gitti, evet. Çünkü benim yorum yapmama fırsat kalmadan sen zaten çizgini koydun. İstemiyorum dedin. Kriterlerime uymuyor dedin. Ama bu sefer ben yorum yaptım. Ben araya girdim. Etkileneceğini hissettim. Etkilenme. Çünkü acele karar vermeni istemedim.
Dilekçim şu anda...
Tamam ama bak şimdi ben artık hepimiz merak ediyoruz yani İbo'yu neden istemiyorsun? Neden olumsuz diyorsun yani?
Yani ben ilk gördüğüm zaman burada gördüm arkadaşı, işte oturuyordu karşında. Tamam, kendi şahsına iyi bir insandır, hoştur, yakışıklıdır. Allah sahibine, anasına, babasına bağışlasın. Fakat ben bilmiyorum ama İbo'da bir itici tavır görüyorum. Ben ısınamadım. Yani yok, olmuyor ya, nasıl bakarsan bakayım olmuyor, ısınamadım gerçekten.
Dilekçim.
Ve hislerimi de bilirsin yani İrem.
Ama anne şimdi şöyle bir şey, biz seninle daha önce de konuşuyorduk. Sen kimle istiyorsan onunla evlenebilirsin demiştin bana. Ben senin her zaman arkanda dururum.
Evet.
Sonuçta sen onunla yaşayacaksın demiştin. Yani sonuçta ben yaşayacağım.
Evet.
Ben anlamıyorum senin bu tepkilerini.
Evet, bak şimdi doğru, evlilik yapılacak. Evlilikte birbirinizle yaşayacaksınız. Fakat söz konusu evlilik olduğunda sadece senden ve İbo'dan ibaret olmayacak o hayat. O hayatın içinde bir sürü sorumluluk olacak.
Peki neyden ibaret olacak? Anlamadım yani. Neyden ibaret olacak? Bizim evliliğimizde kimi kimse ilgilendirmeyecek ki.
Bakın. Bak, evlilik yapılır ama mesele yapmak değil.
İbo değil bir başkası bile olsa, atıyorum Ali, Veli, Mehmet, ben onlardan biriyle de evlensem kimse ilgilendirmeyecek yani. Onunla benim yaşantım.
Evet ama acele karar verilmemesi gerekiyor bir. İkincisi, sadece bu bizim hayatımız denilemiyor. Evliliklerde sorumluluk almak zorundasınız. Hem oğlan tarafı kendi ailesinin hem kız tarafı da kendi ailesinin sorumluluğunu almak zorunda. Sizler acele karar verip de sırf hani biz evlilik yapalım adına bir şeye kalkışırsanız ve bunun sonu kötü gelirse herkes üzülür, sadece siz değil.
Dilek
O
Bir de
ablacığım bir şey söyleyebilir miyim?
yüzden acele etmenizi istemiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim izniniz olursa?
Evet, buyur.
Zaten biz hani direkt evlenelim, bir ilişkimiz olsun falan konuşmadık. Hani sonuçta birbirimizi tanıyacaktık, yemeğe çıkacaktık. Ben sizin yanınıza gelecektim Mersin'e. Ama siz bana hani ön yargıyla yaklaştınız. Sonuçta beni tanımanızı isterdim yani ben. Şahsen.
Ben önce kızımla konuşmak istiyorum İbrahim Bey. Kızım yanıma gelsin.
Tamam ablacığım.
Ben kızımla anne kız olarak konuşayım. Kızım ne diyorsa ben dinleyeyim. Ben ne diyorsam kızım dinlesin.
Dilekçim. Dilekçim
Sonra sana belki şans veririm.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
zaten şu anda İrem'in karşısında Ersan var.
İzliyor musun anne, neredesin?
İzleyebiliyor musun tatlım şu anda sen?
Evet, evet ben görebiliyorum ekranı şu anda. Arkadaş var orada, görüyorum.
Ersan merhaba de yavrum sen de.
Merhabalar Dilek Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, hoş geldin. Sen nasılsın?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim efendim. Çok saygılar sunuyorum öncelikle. Ben izniniz olursa bir şey söylemek istiyorum.
Bilmukabele, sağ olasın.
Biraz önceki söylediğiniz cümle hakkında. O kadar güzel yaklaştınız ki ben anne olarak bir eksiklik yaşayan bir insanım. Ne ajitasyon veya ne demagoji, bunun hiçbir alakası yoktur burada söylememle. Bunu belirtmek istiyorum efendim.
Ne eksikliği Ersin?
Sevgi eksikliğim var efendim. Çünkü neden diye sorarsanız 14 yaşından beri ben annemle ayrıyım. Anne babam ayrı benim. Bunu belirtmek istemezdim aslında ama temel bir olay. Çok sıkıntı yaşadım. Anneliğin, annesizliğin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Çok çok zor anlarda kaldım ve annem yanımda olmadı. Olduğu zamanlar tabii ki oldu. O değer başka bir değerdir. Yani bu o aşk hani yani şey olamaz. Ispatla, daha doğrusu gösterilecek bir şey değildir. Ben o yüzden size katılıyorum ve İrem'e de zaten ben biraz önce de söyledim. Anneni affet diye söyledim. Çünkü siz harikulade bir yapıya sahipsiniz. Konuşmalarınız olsun, hayata bakış açınız olsun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Hayata bakış açınız olsun. Bana zaten temelde böyle bir ders veren, böyle bir yaşamı daha doğrusu öğretmeye çalışan bir annem olsaydı başımda, hakikaten çok farklı noktalarda olurdum. Yine iyi noktada olduğumu düşünüyorum. Kimsenin desteği olmadan bulunduğum noktaya geldim. Kimseye de muhtaç değilim, Allah'a şükürler olsun. Size ben tekrardan güzel bir anne olduğunuz için efendim teşekkür ederim.
Allah yardımcın olsun.
Son olarak da benim hakkımdaki kararınız her ne olursa olsun hiç önemli değil. Ben saygı duyarım çünkü annedir. Benim annem de bağlanabilir, arayabilir. Ben yine ona da saygı duyarım. Ama doğrular bunlardır. İrem'i de tekrardan söylemek istiyorum.
Peki Ersan,
Annesini üzmesin.
Ya Seda
madem
Çok
abla, ben bir şey
ki
teşekkür ederim.
söylemek istiyorum.
hakkımdaki kararınız dedin. Dilek, sen taksi şoförü kardeşimiz Hasan'a olumlu bakmadın.
Efendim?
Mağaza işletmecisi kardeşimiz İbrahim'e olumlu bakmadın. Şimdi Ersan merak ediyor, İrem de bence merak ediyor. Şu anki duyguların ne durumda? Yani ne hissettin Ersan'ın seninle konuşmalarını da duydun?
Yani bir kere annesizliğin ne demek olduğunu biliyor arkadaş. Anladığım kadarıyla çok zordur yani, gerçekten zordur. Anne desteği olmadan hayatta bir şeyler yapmak zor.
Evet.
Allah yardım etsin.
Allah razı olsun gerçekten cümlemizin inşallah.
Ama ne olursa olsun ben arkadaşı tanımıyorum. Güzel yüzlü, temiz yüzlü bir arkadaşa benziyor.
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim efendim.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Kızım da ne düşünüyor bilemiyorum. Kızımın düşüncesi çok önemli tabii ama Böyle bir kere görmekle bir şey söylemek istemiyorum.
Peki hayatım.
Güzel. Acele karar vermeyelim diyorsunuz.
Tabii tabii kesinlikle.
Seda abla ben bir
Doğru.
Evet.
şey söylemek istiyorum. Hani daha önce de söylemiştim. Ben babasız büyüdüm. Benim annem bana baba oldu, arkadaş oldu, abi oldu, abla oldu, kardeş oldu. Hep annemin desteğiyle ben buralara geldim. Karşımdaki insanın hani baba sevgisini ben hiç tatmadım, o duyguyu bilmiyorum. O yüzden benim karşıma gelecek insan bana baba sevgisi de versin. Yani bana hem bir eş olsun. Hani beni koruyup kollasın istiyorum ben. Çünkü artık yoruldum. Annem de artık yoruldu biliyorum. Yani ben karşımdaki insandan güven istiyorum. Sadece başka hiçbir şey istemiyorum. Para, pul hiçbir şey istemiyorum ben. Bana güven versin ya. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Ben özür dileyerek bir şey söylemek istiyorum izniniz olursa. Baba sevgisini gerçekten belli bir noktaya kadar gördüm ve İrem'e de şu konu hakkında söz verebilirim. Tabii ki İrem'i tanımıyorum. Sadece talip oldum. Güven tek kullanımlıktır. Ama ben sana hem baba, hem bir eş, hem bir çocuk, hem bir anne olacağıma söz veriyorum. Tabii ki annen gibi olamam ama istediğin her şeyde karşılayabileceğime de söz veriyorum. İmzamı da atıyorum. Burada da sizin şahidinizde efendim. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet.
Hasan bir şey mi söyleyeceksin?
Abla bu ara ellerinden öperim. Dün konuşmuştuk. Şimdi Dilek abla ben hak veriyorum. Biz bir 15 dakika bir telefonda bir konuşma yaptık Dilek Hanım'la kendisiyle. Yani çok düşünceli, çok fikirli konuşuyor. Yani şimdi annesi bir şeyler demek ki kafasında kurduysa annesinin sözünü dinlemesini isterim yani. Ben İbrahim'i tanımıyorum. İbrahim kötülediğimden de değil bu. Annesi çok düşünceli, fikirli bir insan yani.
Tabii ki değil.
Annesinin sözünü dinlemesini isterim.
Ama sen dün de dedin ki annem bağlandığında İbrahim'i tanımıyorum diyorsun ama dün de dedin ki annenin sözünü dinle. Hani annem İbo'yla birlikte olma diyor. Yani sen diyorsun ki İbrahim'den ayrıl demek istiyorsun yani.
Annen işte ben diyorum ya sana annenin sözünü.
Seni neden ilgilendiriyor bu annemin
Annen öyle istiyorsa
Alo.
düşüncesi?
ya ben öyle sadece annenin fikirleri hoşuma gittiği için bunu aksetmek istedim yani.
Bir dakika, ayrıl kelimesi yanlış oldu. Arkadaşlar.
Bir dakika dur, Dilek bir şey söylüyor. Ha Dilekçim.
Şimdi İrem dedi ki Hasan Bey'e, İbrahim'den ayrıl, annenin sözünü dinliyorsun gibi. Orada ayrıl kelimesi yani ne alaka? Birleşen yok ki ayrılsın. Daha henüz İrem kararını bugün açıkladı.
Aynen aynen.
Zaten olumsuz dedi. Dolayısıyla hani bir birleşme gibi bir şey söz konusu, olumlu bir durum olamadı. 2 gündür sadece görüşme aşamasındalardı.
Ama anne olumsuz dememdeki en büyük etken sensin.
Bildiğim kadarıyla. Çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun, bahtını, yolunu açık etsin. Çok teşekkür ederim. Seni seviyorum. Beni onur ettin kızım. Çok teşekkür ederim olumsuz dediğin için. Ben ayaklarına paspas olurum. Her türlü de arkanda dururum.
Ama gel beni burada bir dinle, hafta sonu birlikte geçirelim. Biraz bir şeyler yapalım, paylaşalım. Birbirimizi anlayalım. Emin ol senin için en hayırlısını evvel Allah'ın izniyle ben isterim.
Sen gel anne buraya, ben gelemezsem.
Yani tabii ben de gelmek istiyorum ama malum biliyorsun senden başka bir de oğlum var benim.
Dilek.
Evet biliyorum.
Bir tek evladım sen değilsin.
Evet.
Aman 2 gün kaç gel hadi ya.
İkiniz de gelin.
Söz verdin bana Dilek.
Ay Seda Hanımcığım.
Hadi 2 gün kaç gel, 2 gün.
Önümüzdeki hafta yapalım.
Tamam.
Bu hafta sonu İrem gelsin.
O zaman ben yarın annemin yanına gitmek istiyorum zaten.
Bu hafta sonu
Evet.
2-3 haftadır buradayım.
sen git cumartesi pazar. Pazartesi anneni al gel.
Annem haftaya diyorsa haftaya, demek ki bir bildiği vardır.
Evet.
Pazartesi al gel anneni o zaman.
Tamam.
Evet, aynen, aynen öyle. Bu hafta İrem gelsin
Peki.
Tamam.
Allah'ın izniyle. Öbür hafta da ben geleyim, sizi rahatsız ettim. Madem bu kadar <laughs> istiyorsunuz.
Peki hayatım. Andığın için tekrar teşekkür ediyorum. Aranızdaki
Rica ederim. Ben de çok teşekkür ediyorum.
buzların erimesi bizi çok mutlu etti.
Ya aramızda buz olamaz.
Sen çok iyi bir annesin.
O benim.
Ben zaten onun sesini 2 gün duymazsam yapamam yani.
Bence de.
Ben de onsuz yapamam. Ben dünden beri yere mi basıyorum, göğe mi basıyorum? Ölüyorum burada. Deli kız. Öldürdün beni burada. <laughs>
Canım benim, Allah ayırmasın sizi inşallah.
Amin. Amin. Allah cümlesini
Dilekçim,